Merhaba arkadaşlar, Runik Gücü elveda demeden önce son maçımızda yapalım dedik. Gerçekten çok beğenmiştim ama ileride umarım tekrar gelir. Sizce gelir mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dilerseniz maça geçelim.
Yanıma adam indi.
Yanına adam indi. Geliyorum. Neredesin? Hemen şurada.
Şurada.
Geldim.
Aa, buraya da adam indi. Allah öldüm ben de abi.
Yanına çıkanı vurdum.
Bir de üstünde var abi. Üstünde değil burada. Onu da aldım.
Tamam.
Karşıdan ses geliyor.
Etrafınızdaki.
Şurası var.
Gördüm.
Buradan birkaç.
Bayılttım onu.
Şurada, şu köşede bekliyor.
Tamam, geberdi o.
Bitti.
Bura bitti.
Benim kilim gelmedi.
Şimdi ön taraf var Gökmen.
Bir dakika.
Gelin abi, ön tarafta bir adam gördüm ben.
Benim kilim nerede?
Bunu bayılttım.
Baygınları bana bırakın. <laughs>
Hacı abi şu DP'yi bana versene abi.
Al abi. Ha, attım buraya.
Abi gelin böyle.
Mermi de attım.
Al abi pompalıyı.
Sonuç abinin oraya geçelim. Arka var.
Nerede?
Boş ver.
Sonuç abi sen buraya gel abi. Arkamız var bizim. Gel. Bak bot burada abi.
Nerede abi sonuç abi gel. Sonucun oraya gidelim abi.
Abi sonuç abi 120 metre ileride.
Geldim geldim.
Geçiyoruz. Adam var mı sonuç abi orada?
Vallahi iki kişi vardı, bir tanesini aldım. Bot gibi bir şeydi ama.
Yolun karşısına geçelim abi. Loot yaparak geçelim.
Abi karar verin hangi tarafa geçiyorsak. <laughs>
Karşıya geçiyorum. Bence bu tarafa gelin abi. Sağda biri vardı. Onu alalım.
Hemen geliyorum Gökmen. Şunu aldım.
Bak.
Tamam, geçiyorum ben de.
Bu tarafta biri vardı. Oraya oynayalım.
Çok felaket kasıyor ya. Gel hacı abi. Yolun karşısındayız.
Adam önümde. Önümde.
Allah Allah.
Adam böyle.
Evin içinde.
Adamlar bu taraftan da arkadan da geliyor ya.
Helal lan hacı abi.
M24'ü var, al şunu.
Abi DP'sini bıraktım. DP'yi al. Al abi DP'ni.
Mermisini de ver abi.
Biraz bırakayım sana. 50 tane bıraktım. İdare et.
Ay aman koydum. Kaç tane daha yiyeceksin ve düşmeyeceksin acaba?
Şurada bir duman çıkıyor lan.
O arkasında adam var, onu takip ediyorum ben.
Ne dumanı? Nerede?
Şurada şurada. Bayağı vurdum, onu alacağım ya.
Ben göremiyorum.
Almaya niyetliyim yani.
Şimdi üstüne basarım adamın.
Orospu çocuğu.
Ha şuradan.
25 kere vurup bir kere de bir tane daha
Abi ben adamı göremiyorum. İşaret yok ki.
Atıyorum abi.
Abi oho. Bir saattir adamı arıyorum. Yok ya. Tarladaymış.
Oha.
Bu ateş nasıl bayıttı la beni?
Nerede bu adam?
Bilmiyorum ki.
O sonuç sen bana gel ya. Onlar çarpsın.
Bir saniye dayı.
Sen mi geldin Ciğer?
Adam zaten burada şu an. Çıktığımız anda ateş edecek, bir saniye.
Önüne duvar at.
Alev topunda mı ya adam?
Evet evet.
Tamam. Geliyorum. Mehmet abi senin attığın alev topunun arkası.
Tamam, sıkıntı yok.
Tek başına ya. Üçümüz birden basalım abi.
Ulan adama bak ya. Pezevenk ya. Nasıl oynuyor pezevenk ya?
Dünyaları vurdum ona ya. Düşmedi şerefsiz.
Aa, Pochinki'de hala adamlar var. Pochinki'nin arka taraflarında adam var hala. Geliyor. Oraya oynayalım. Çıktım ben.
Direkt baygın veren.
Burayı. Adam bizi bekliyormuş.
Düştü mü?
Yok yok.
Tamam bir gösterin abi.
Burada abi işte.
Ha Furu mi herif?
Aha.
Ulan ben de buza bakıyorum ya lan.
Aha.
Hacı abi sende dürbün var mı abi sizde?
Bende var.
Ne var?
Bakayım abi yok.
Yok.
As.
Lazer var, vereyim mi?
Yok yok. Tamam buldum. 4 varmış. Kastı yalnız. Gelen olabilir.
Tek kişi abi.
O Furi'nin en üstünde mi?
İki kişi vardı.
Bir tane kafadan. Bir tane daha var düşecek.
Düşürdüm. Düşürdüm, oynayalım. Hacı abi duvar at, duvar at. Vurabilirler.
Bomba atıyorum yukarı. Allah kahretsin.
Tamam çok güzel.
Bomba düşmedi oraya ya.
Gio bas, Gio bas. Of, bomba bana düştü. Bekle bekle, basma.
Öldü öldü herif.
Bir kişi var, bir kişi var, bir kişi var.
Hayır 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 hayır. Tamam şimdi oldu.
Lan bomba tam ağzıma düştü.
<laughs>
M4'ü almıyorum ben. Hala kasıyor. Adam geliyor şeyden. Arka taraftan. Solumuzdan da sıkan var.
Soldan atıyor. Sola dikkat edin. Sola dikkat edin. Solda solda.
Sola yaklaşıyorum ben. Dikkat edin siz. Kilisede mi var?
Mehmet abi gel abi istersen buraya geç. Gitme oraya ya.
Aynen kilise var.
Abi kilise var, kilise var.
Birisi oradan da.
Mehmet düşme
Allah
Ben
ama ha.
Allah.
aldım.
Teksin.
Mehmet abi sağında var.
Gene bana.
Bak.
Bunu bayılttım.
Araç geldi bir tane daha.
Adamlar araca bindi. Yo oraya araç geldi abi.
Bir araç daha geldi oraya.
Nerede?
Aracın oradalar.
Abi şurayı bir kıralım. Hacı abi tut beni abi. Hacı abi tut beni. Hacı abi.
Abi sen neredesin?
Hacı abi tut beni.
Kiliseye dikkat, kiliseye dikkat.
Gel bakalım.
Aşağı inip şu sola açılsam mı ya?
Adam açılıyor buraya. Ah be. Acaba bomba falan varsa getirsene bize. Acaba bomba falan var mı abi?
Hacı abi bomba varsa versene bir tane abi. İki kişiler. Gökmen sağ taraftan atlayacağız. Evin sağına gelin. Arkaya, evin sağına. Gelin abi. Şöyle teker attım. Hadi bakalım gelin şimdi.
Aşağıdan açılıyorum.
Bir tane daha teker atacağım.
Yolun karşısına geçip soldan.
Tamam, yaktım onu.
Kimse bana gelmesin.
Gökmen buradaki yandı.
Bayıldı. Bir iki tane baygınları var.
Gel Gökmen.
Ya. Hacı Bey, Hacı abi geleceğim bana.
Hacı abi sen Sonuç abiye koş.
Hacı abi duymuyor musun?
Gökmen. Arkalarına dolaşıyorum ben. Bekle biraz daha oyala onları. <clears throat> Çok kastı ya. Bana yakın oyna da Gökmen gel. Çok aşırı kastı. Adamlar şurada Gökmen. Ve sol tarafta Furdi'de de varlar galiba. Gel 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 çıkalım gel.
Abi Mehmet abi hiç ses etme abi. Cam basıyorum, evde adam.
Bunların ikisini bitirdim.
Gel.
Evdeki ne oldu?
Evdeki duruyor galiba. Baygın değil miydi o Gökmen?
Yok bayağı vurdum mu bayılmadı ya. Aşağı tarafa dikkat edin, orada da adam vardı.
Vuruyorum, adamlar düşmüyor ya. Ağaç dibinde Gökmen. Bir tane bu yedi.
Öldü.
Ulan bu kim? Hacı abiymiş lan.
Benim la.
Arkada da sıkan var Gökmen.
Evdeki işte.
Bayıldı.
Tam evdeki baygın.
Hacı abi gel burada.
Abi neresinde? Tamam. Arkamdan geldiydi Kenji
He, çok iyi vurdun. Kar 98.
Aracımızda Toros var abi geliyor.
Bak arkada şeyleri görüyorsun. Önüm dolu, önüm dolu. Hacı abi gel bana, koş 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 koş. Hemen bir kaya at. Heh. Kaldır abi. Gökmen sen bizi koru kardeşim.
Cio koru bizi, Cio koru.
Bir teker daha atacağım oraya.
Resmen ben onun birini vurdum biliyor.
Bekle.
Solunuza geçiyor birisi.
Hacı abi çık. Gökmen'e doğru koş. Solunda Hacı abi.
Soldan geliyor.
Bir kaya daha at. Bir kaya daha at solumuza. Ölmedin değil mi Hacı abi?
Ya bitirdi lan.
Bitirdi mi?
Bitti lan. Bitti.
Bomba attım önüne bir tane.
Tamam bittiler.
Halal halal. Güzel maç çıkıyor ha.
Ulan tam yerinde elektrik gitti ya. Şu anda elektrik yok abi. Heh geldi geri.
Güç şey. Aa, fişek var. O güç şeyinden oluyor değil mi abi?
Aynen. Şu an kapanmadı yoksa kapanırdı.
Kastı kastı.
Aa, 6x'im gitmiş ya. Aha, adamlar geldi.
Araba.
Araç geldi.
Aşağıda.
Aşağı.
Gidiyor dara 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 dara.
Arabaya patladı. Arabaya patladı.
Tamam.
Tamam.
Oo 17 kilo oldu.
Arkadan sıkan var.
Oo.
Arkadan sıkan var.
Nerede?
Şu taraftan sıkan vardı abi.
Bir kişi kaldı, bir kişi. Ha, oraya şey atmışlar, buz attıklar Mehmet. Taksinin üstüne düşmüş lan. Taksi sürüyorlar Gökmen.
<laughs> Sesleri.
Yok elleme bırak, çık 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 patlayacak.
Lan bizi patlatacaksın lan. Aa gördüm gördüm Gökmen şurada. Gideyim vurayım onu bekle.
Gökmen sen de gel arka sıra Gökmen. Ne olur ne olmaz.
Gel.
Yok canım, elim tetikte. Sıkarım direkt. Ay canım. Kamuflajda abi. Tava atsana, tava tava. Ben elim nam
Böyle bir bomba atayım.
Ya boş ver.
az yanaş da elim namlu da alırım direkt.
Gel sen ona bir tava sallayacağım.
Sen tava salla alamazsan, bayılırsan alırım ben. Elim tetikte. Abi bombaya mı tutturdun ama ya?
Aa da bomba almışsın la. <laughs>
Ben sağdan çıkayım abi, bana baksın.
Hayır hayır hayır. Bekle bekle dur.
At tavanı.
Vur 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 vur.
Beni vur vur vur.
<laughs>
<laughs> Atamadım.
Tava çektim de benim oğlum olmuyor.
Bir runik gücün daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni modda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.